Evet, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Kısaca önce sizi tanıyalım, sonra Fortis'i tanıyalım.
FORTİS Tarım toprak işleme ürünleri, traktör arkası ekipman üreten bir firma. Yurt dışı hedefleri olan, global hedefleri olan bir firma. Ağırlıklı olarak pulluk gruplarımız mevcut. Çizel patlatma gruplarımız mevcut. Onun haricinde diskora, çekilir, katlanır bütün makineleri yapmaktayız.
Ben şeyi merak ediyorum. Tabii nereden geliyorsunuz? Çorlu Tarım Fuarı'ndayız. Fortis hangi şehrin markası? Yani şirket hakkında kısa bilgi verir misiniz?
Şimdi şöyle, bizim patronumuz yaklaşık 30 yıldır sektörde özellikle toprak işleme üzerine çalışmış birisi Hasan Özölçer. Kendisi 3 yıl önce bu firmayı kurdu. Şu anda 10.000 metrekare üzerinde bir üretim tesislerimiz var. Ve her geçen gün büyüyerek devam ediyoruz.
Çiftçi, tüketici neden Fortis'i tercih etsin? Diğer firmalardan farkınız işte fiyat mı, kalite mi, satış sonrası servis mi?
Şimdi biz çiftçiyle iç içe bir firmayız. Devamlı sahadayız. Satış sonrası hizmet konusunda ekibimiz çok tecrübeli. Yıllardır bu işin içerisinde. Yani malımızın arkasında olduğumuz için çiftçi bizi tercih edebilir. Yani gönül rahatlığıyla bu konuda endişesi olmasın. Türkiye'nin her yerinde bayi ağımız mevcut. Ürünlerimiz zaten garantili, 2 yıl garantili. Ama şöyle söyleyeyim, 3 yıl 5 yıl da geçse biz her zaman çiftçiye yardımcı oluyoruz, destek oluyoruz. Yani çiftçinin hatası olsa bile çoğu zaman desteğimiz olmuştur. Bunu kullanıcılar bilir. O yüzden bizi tercih edebilirler gönül rahatlığıyla. Yedek parçalarımız da zaten Türkiye'nin her yerinde mevcut. Bütün bayilerimizde. Gönül rahatlığıyla bizi tercih edebilirler.
Evet, tabii Çorlu 18. Tarım Fuarı'ndayız. Bu fuara Fortis yani en gözde fiyat olabilir, kalite olabilir, yeni bir ürün olabilir. Burada bize hangi ürünü tanıtmak istersiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim katlanır makinalarımız bu fuarda biraz daha ön plana çıkarmaya çalıştık. Türkiye'de artık traktör beygir ortalamaları yükseliyor her geçen gün. O yüzden yollarda da sıkıntı olmasından dolayı katlanır makinelere geçiyor insanlar. Biz de kombine makineler, işte katlanır makinalara daha çok önem vermeye başladık. Daha çok üretim gamımızda çeşitliliğini arttırmaya gayret gösteriyoruz. Bu da mesela Çatalca bölgesine özellikle çok rağbet gördü. Çünkü orada işte trafik çok hızlı akıyor.
Onun haricinde tarlalar büyük, çiftçi, traktörler büyük, beygir ortalamaları çok yüksek. O yüzden katlanır makinelerimizi daha çok ön plana çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki fuar nasıl gidiyor? Satışlar nasıl gidiyor? Çiftçinin ilgisi?
Fuar güzel. Kuzey bölgeleri, Trakya'nın kuzey bölgeleri yağıştan dolayı biraz daha hareketli. Oralarda daha çok talep var. Ama tabii kuraklık her fuarı etkilediği gibi burayı da etkiliyor. Türkiye'nin genelinde bir kuraklık sıkıntısı var. Ama biz memnunuz. Çorlu Fuarı her zaman Trakya'nın gözdesi olmuştur. Yani burası bizim için önemli bir fuar. Her yıl katılıyoruz zaten.
Fuar sonrası işte bu yayını izleyenler ya Fortis'e nasıl ulaşacağız derlerse size nereden ve nasıl ulaşacaklar?
Şimdi şöyle, biz bayi kanalıyla çalışıyoruz. Türkiye'nin her yerinde dediğim gibi bayilerimiz mevcut. İnternet sitemizden bayilerimizin telefon numaraları, adresleri hepsi mevcut. Oradan internet sitemize girip hangi bölgedeyse çiftçi arkadaşlarımız o bölgeden bizlere ulaşabilirler. Yine fabrikaya da ulaşabilirler. Bizim de numaralarımız mevcut. Kendilerine yardımcı oluruz.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Biz de Renkli Fuarcılığa böyle bir fuarda bize destek oldukları için çok teşekkür ederiz. Organizasyon çok iyi. Umut Bey, Önder Bey sağ olsunlar. Her zaman geliyorlar. Bir eksik var mı? Bir sıkıntı var mı? Her konuda bize destek oluyorlar. Kendilerine çok teşekkür ederiz. İnşallah seneye Çorlu Fuarı'nda görüşmek üzere. Saygılar herkese.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.